Ateizmde bir artış var. Sence bunun sebebi ne?
Öncelikle cevap vermem için ateizmin ne olduğunu bilmem lazım. Ateizm derken duydum ama
Ateizm inanmamak oluyor dinlere.
İnanmamak oluyor.
Mortal Kombat.
Bu karakteri hiç gördünüz mü? Hiç duydunuz mu? Aslında duymuş olabilirsiniz. Videoyu biraz renklendirmek için çok konuşuyorum. Duyduysanız bile uzun zamandır aklınıza gelmemiştir şimdi. İlk olarak Mortal Kombat Deadly Alliance'da çıkan bu garip kostümlü arkadaşımızın ismi Mocap. İsmi de Motion Capture'dan geliyor. Motion Capture ise günümüzde çoğu oyunda kullanılan bir teknik. Çoğu oyuncu tarafından absürt bir karakter olarak tanımlanan Mocap oyunun hikayesinde yer alıyor. Yani adamın hikayede bile yeri var. Oynanış açısından Deadly Alliance'a sonradan eklendiği için oynanışı diğer karakterlerin kopyasıydı. Yani kendi fatalitesi bile yok adamın. Hikayede Johnny Cage, yani Cage var. Cage'in filmi için aktörlük yapıyor Mocap. Filmin ismi de Mortal Kombat Deadly Alliance. Yani oynadığımız oyun. Biraz karışık ama Johnny Cage Mortal Kombat dünyasında yaşadıklarını alıyor, bir oyun haline getiriyor. Oyunun ismini de Deadly Alliance yapıyor. Ve aslında Mocap'in bulunduğu oyunun ismi de Deadly Alliance. Yani biz aslında Mocap'in oynadığı filmin adaptasyonunun oyununu oynuyoruz.
O kadar absürt ki Deadly Alliance'da Mocap'in karakter sonuna göre Johnny Cage Mortal Kombat filmleri çektikten sonra Midway Games isimli bir şirket bu filmi oyuna uyarlıyor ve işte Mortal Kombat oluyor. Mocap de içinde. Evet, Midway Games'te NetherRealm Studios'un eski ismi. Yani Mortal Kombat'in yapımcıları.
Ya ne kadar konuştum ya. Cart curt cart. Mocap esprili bir karakter ve oyuna eklenmesinin tek amacı Mortal Kombat bir, iki, üçte Raiden'ı canlandıran Carlos Pecina'ya gönderme yapılması. Zaten adamın tipi de benziyor. Yani gerçekte oyunda Raiden'ı canlandıran adamı alıp yüzünü Mocap'i yapmışlar. Yani ona göndermede bulunuyorlar. Mocap hikayede dövüş sanatları biliyor. Bayağı usta, o yüzden oyunda dövüşebiliyor. Ve şöyle bir şey var ki güç kazanıyor. Yani enerji topu falan fırlatabiliyor adam. Süper güç kazanıyor. Bunu nasıl kazandığı hakkında bir fikrimiz yok. Armageddon oyununda da iyilerin tarafına geçiyor. Piramidin tepesine çıkmaya çalışıyor ve ölüyor diğer herkes gibi. Kendisi yeni oyunlarda ortadan kaybolmuş değil. Mortal Kombat on birde Cassie Cage ile mesajlaşırken görebiliyoruz. Ayrıca arka plan resimlerinde de kendisi var. Çok yüksek ihtimal kendisini bir daha oynanılabilir bir karakter olarak görmeyeceğiz. E, videoyu bitiriyorum ama karşınızda bonus bir klip. Mortal Kombat Deception'da oynarken, Conquest modunu oynarken kendisini görürseniz böyle bir sahne geliyor. <laughs> Ya şimdi dayanamadım. Anlamaya...
Anlamayan olabilir espri. Olay şu. My tekme yiyince my balls diyor. Yani aslında orada diyor ki toplarım diyor. Ama yani anlaşılan şey şu. E, testislerim. Anladınız mı? Ama aslında gerçekten toplarından bahsediyor çünkü üstünde toplar var. Hani motion capture toplar oluyor ya. Anladınız espri. Vay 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 vay. Bu arada bu klibi Bruskpoet'ten aldım. Bruskpoet e, çok iyi bir Mortal Kombat YouTuber'ı. Kendisini takipteyim. Bir keresinde de e, benim kötü bir zamanımda bana e, iyi şeyler söylemişti. Abone olabilirsiniz. Onu da reklamını yapayım alttan.